Suskunluğuma ver çığlıklarımı. Kuytularda yankılanıyor zirveden gelen sesim. Tükenmişliği hissediyorum. Balık olmuşum ama denizlerde bile az geliyor nefesim. Kaderin oyununu bozmuş gibiyim. Bazen fazla iyi oynayarak. Hayalsizlikle doluyum. Hepsi içimde sade bir bütün oysa eksik şey merak. Yıkamadım o görünmeyen saydam duvarları. Fazla inceldim. Sen hayat dedikçe ben ölümle yaşam arasında gittim geldim. Mazi yaptım her şeyi her şeyiyle. Ruhumda söylenen tek şeydi bir melek tanığı. Tam buldum derken boğuldum ayrıntılarda ve ayrıntısına kadar gömdüm şeytanı. Öyle zamanlar oldu ki girdiğim her sınavda sen soruldun. Tam ben cevapları verecekken sen cevaplanmaktan yoruldun. Aklımı savurdum senden esen rüzgarla. Fark etmedim donduğumu güneşe yağan o karla. Kısaca öyle karmaşık bir duruma koydu ki beni yanımdaki sensizlik. Herkes sustuğu anda kulaklarımı inletiverdi o içten sessizlik. O içten sessizlik.